Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bul Beni Ziba'nın 3. bölümü Yusuf kayboldu. Sonra bankamatikten geri döndü bölümünü okuyacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım ve neler olduğunu öğrenelim. Ondan önce arkadaşlar bir duyum olacak. Oyun Canavarı adındaki bir arkadaşımız hayalim Ronaldo'yu mu Messi mi şu an hatırlamıyorum. Yoruma bakmadım en son. Ronaldo demişti galiba. Onu okumuşsun demişti. Okurum ama birkaç kitabım var. Böyle 1 2 3 tane kitabım var. Onları okuduktan sonra okurum. Teşekkür ederim. Hadi başlayalım ve neler olduğunu öğrenelim. Elini cebine attı ve bana döndü. Gel de şuradan biraz para çekelim. Elindeki bankamatik kartına baktım. Milli Bank'a ait bir karttı ve o kart yeniydi ki parıldıyordu. Kart sahibinin isim yerinde İlham Ajir yazılıydı. Şaşkınlıkla babama baka kaldım. Baba, bu kart Ajir Hanım'a ait değil mi? Yanlış bir iş yaparken suçüstü yakalanan ve kavgayı etmekte kaçınan çocuklar gibi burnunu kaşıdı ve parolamızı unutma sakın, karıştırmayalım dedi. Ama parola senin içindi, benim için değil. Şimdilik pek karıştırma bu konuyu. Daha sonra üzerinde de konuşuruz. Şu elimdekilerle bir şey yapamayacağımızın farkındasındır umarım. Memnuniyetsizce mırıldandım. Hayır, farkında değilim. Nasılsın sen? Bıyıklarına baktım. Bir kısmı beyazlamaya başlamış, başını öne doğru uzattı ve kararlı bir edayla cevap verdi. Karttan para çekmeyi bilmiyor musun yani? Hı hı. Benim böyle bir kartım hiçbir zaman olmadı ki. Hayatımda hiç görmedim. Dalga geçtiğimde anladı. Gözlerimi bana dikip gülerek ekledi. Akıllı kızım benim. Biz de kiminle dans ediyoruz? Ben de aynı onun gibi güldüm. Ne sandın ya? Burnunu kaşıdı. Neredeyse kıpkırmızı olmuştu kaşıdığı yer. Başka türlü nasıl güzel vakit geçirebiliriz ki? Senin doğum gününün pastanı ve mercimekli pilavı nasıl yiyebiliriz ki başka türlü? Kebap da yiyelim. Çok sevelim kebabı. Paranın hepsiyle mercimekli pilav yemeyelim. İnsanlar kaç çeşittir bilir misin? Yok, bilmem. İki parmağını havaya kaldırıp cevapladı. İki ayrı insanlar. Kendisinden deli olduğunu düşünenler ve deli olmadıklarını iddia edenler. Ama neticede hepsi delidir işte. Babamın bu türlü genellemeleri yapıp sınıflandırması, konuşurken eliyle gösterip anlatması çok hoşuma giderdi. Hayır, bence insanlar üçe ayrılır. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup. Bazıları Bazılarına göre de dörde ayrılır. Birinci, ikinciler, üçüncüler ve dördüncüler. Bu hoşuma gitmişti. Keyfi yerindeydi ve devam ettirmek istiyordu bu oyunu. Dünyadaki insanları 8, 15, 500 gruba ayırdık. Sonra babam asıl konuya geldi. Şu işleri nasıl yapacağımızı bakalım. Hangi işleri? Doğum günü kutlamasını yani. Neredeyse dünyanın yarısını davet ettik. Böyle söylerken beni ve kendisini işaret ediyordu. Omuzlarımı kaldırdım. Yani bilmiyordum. Yani yolumuzu kaybetmiş ve halsiz düşmüş gibiydik. Omuzlarımdan sıkı sıkı tuttu. Hiç ama hiç üzülme kızım. Elbette paramız var. Hem de fazlasıyla. Nasıl para verecek bu makine derken şaka yapıyordum demin. Ne sandın sen babanı? Parasız mı gelecektim kutlamaya yani? Motosikleti duvarın kenarına doğru çekti ve etrafı kolaçan etti. Sakızın var mı? Var. Kaç tane istiyorsun? Sakız çıkarmak üzere elimi sırt çantamın cebine doğru uzatırken babam müdahale etti. Yok kızım, ağzındaki sakızı istiyorum. Ne? Acele et hadi. Ardından eliyle dudaklarımı aralamaya çalıştı. Şişir sakızı kızım, şişir, şişir hadi. Ne? Ne kızı? Ne kızım? Acele et işte. Böyle yuvarlak şekilde sakızını şişir ve balon yap. Ağzında dışarı çıksın. Sakızı dilimle şişirdim ve balonu avucunun içine bıraktım. Ayaklarına dikkat ettim o sırada. Ayakkabı yoktu ayaklarında. Ayaklarına bir şey batarsa ne olacaktı böyle yalın ayakken? Kaskı kafana geçir hemen, acele et. Kaskı kafama geçirdim. Babam da eliyle yüzünü gizleyerek bana döndü tekrar. Şu tarafa geç de sana seslenene kadar burada dur. Bankanın taş duvarının yanında durdum ve motora iyice yaklaştım. Yaptığı iş beni korkutuyordu. Şansım vardı ki banka bir sokağın köşesindeydi ve biz bankanın girişinde olduğu tarafta değil ve diğer sokakta kalan tarafındaydık. Daha sonra kameranın camına sakızın bir kısmını yapıştırdı ve rahat bir nefes aldı. Şimdi gelebilir misin bu tarafa doğru? Yanına gittim. Sakızı bana uzattı. Alabilirsin bunu. Artık lazım değil bana. Bir sakıza bir de bana bir de babama baktım, sonra cevap verdim. Bana da lazım değil. O da önce bana sonra sakıza baktı. Yazık, daha taze duruyor. İstemiyor musun çiğnemeyi? Kaşımı kaldırdım. Hayır. O da kaşını kaldırdı. İstemiyor, yazık. Böyle dedikten sonra ağzına attı sakızı. Çiğnemeye başladı. Naneli sakız sevmem. Hiçbir şey okaliptüsün yerini tutamaz.
Kas ağrılarına da iyi gelir halbuki. Şu omuzlarım hep ağrıyor, ona iyi gelir. Sonra kartı eline alıp makinenin öbür yanına geçti. Evet, bunu nereye takacağız şimdi? Kartın gireceği bölgeyi fark ettim makinede. O da gördü ve kartı o bölmeye doğru itti. Girmedi. Kartı hafifçe yukarı aşağı hareket ettirdi. Giriş yerinde. Bu sefer girdi yerine. Kollarını zevkle havaya kaldırdı. Ağzının suyu akıyordu neredeyse. Bir yandan da mırıldanıyordu kendi kendine. Kartı aldı, şişir şişir. Ciddi mi söylüyorduk yoksa şaka mı yapıyordu bilemiyordum. Ekrana kartın şifresini girmemi istedi. Bunu babama söyleyince aceleyle şifre Acı Hanım'ın doğum günü tarihi. Acı Hanım doğum günü tarihi buradaydı. 1966. Evet, 1966'yı gir bakalım. Baba ne fenasın, nereden biliyorsun? Doğum tarihi kimlik kartının üzerinde yazılı zaten. Onu demiyorum. Pardon, doğum tarihi olduğunu nereden bildin? Bana bir göz kırptı. Şşt, sen büyüklerin işlerine karışma, şifreyi gir bakayım. Cihazın tuşlarını şifreye girdim ve Hacı Hanım'ı düşündüm. Acaba hala uyanık mıdır yoksa meyve suyunu içip de uykuya dalmış mıdır? Şifre başarılıydı ve babam zevkten dört köşe olmuştu. Ağzının suyunun akmakta olduğunu görebiliyordum. Şimdi sıra çekmeyi planladığımız rakamı görmeye gelmişti. Babam heyecanlı bir şekilde bu safhada tuşlara kendisi basarak rakamı girdi. Bankamatik cihazı aynen bir bahçe motoru gibi sesli şekilde çalışmaya başladı ve açılan bir bölmeden banknotlar dışarı çıkıverdi. Babam katıla katıla gülmeye ve kollarını havaya kaldırıp zaferi kutlamaya başlamıştı bile. Onun kadar olmasa da ben de aynı heyecanı yaşıyordum. Gördün mü? Söylemiştim sana, gördün mü? Paraları elini evirdi çevirdi, sonra iki kere saydı. Harika, Allah bereket versin. Sonra paraları ortadan ikiye katladı ve öpüp pantolonun cebine koydu. Parayı çektikten sonra bankamatiğin verdiği dekontu da aldı ve okumak için gözlerini kıstı. Ben de dekontu okumak için kafamı uzatmıştım ki yine aynı şey oldu. Dong! Kafa kafaya çarpışmıştık. Ah, ne oldu? Kaskınla kafama vurdun neredeyse. Niye gülüyorsun? Gülesin mi geldi? Affedersin Affedersin baba. Affedersinmiş. Dikkat etsene kızım. Kafamı 3 kere daha kaskla vurursan beni 5. koğuşa alırlar. Tekrar zincire vurulmuş delilerin yanına alırlar. Elleriyle kafasının çarptığım yerini ovaladı. Neyse sorun yok. Bugün senin doğum günün. Sana her şey serbest. Kafamı da kırabilirsin bugün. Ne yapıyor şu kağıta bak, bir baksana. Hafız falı mıdır nedir acaba? Yusuf kayboldu mu ve Kenan ile geri mi döndü? Kağıttaki rakamı ve yazılara bir göz attım ve cevap verdim. Hesapta kalan bakiye 15.832.000 riyal. Kahkahaya bastı. Vay paraya bak yahu. Hesapta kalan tüm parayı çekelim de iyice rahatlasın içi. Hesaptaki tüm parayı çekemedik elbette. Bunu yapamazdık. Ah dedi Ajin Hanım. Son riyalini ne kadar gırtlağında sökü. Sonra ses tonunu değiştirip devam etti. Yani senden borç olarak alıyorum bu parayı. Sonra motora doğru yöneldi. Ben de arkasından devam ettim. Biri arkamızda seslendi. Yani bana hitaben hanımefendi. Geriye doğru başımı çevirdim. Genç bir oğlandı. Gözleri bal rengi ve kahverengi saçlarından adeta jöle damlıyordu. Hani şu beni önce dövmeye niyetlenen çocuklardan biriydi. Sanki arkamızdan sırasını bekliyor gibi kartını bankamatiğin içine unutmuşsunuz. Kartı bankamatikten geri aldım ve bakışlarımla teşekkür ettim. Kartınızla bankamatikten günlük 200.000 tümenden fazla çekemezsiniz. Ayrıca 1966'da güvenli bir şifre değil. Bence değiştirirseniz iyi edersiniz. Belki Ajir Hanım. Sağ olun. Babam işaret ederek tahtaları eksik herhalde. Kulağına okkalı bir tokat indiresim geldi ama kendimi tuttum. Babam da o sırada motosikleti çalıştırmış kendi kendine mırıldanıyordu. Çocuğun sesi arkamda geliyordu hala. Tahtaları eksik mi? Kafasını yerinde mi? Kapa çeneni sersem herif. Babam çocuğun bir şeyle söylediğini duydu ve ters ters bakmaya başladı. Gidelim baba. Motor hafiften gaz verirken hala çocuklar ters ters bakıyordu. Seninle dalga mı geçiyor yoksa ters bir laf mı etti? Kim bu? Kim? Bu mu? Yok baba. Hadi sür de gidelim. Motosikleti duvara yasladı ve gözleri sarı sarı olmuştu yine. İster misin şuna bir çakayım da poster gibi duvara yapıştırayım? Çocuk arkasını kollayarak geri geri uzaklaştı bizden. Korkudan omuzlarımdan parmak uçlarıma kadar titriyordum. Babam tutar da çocukla kavgaya tutuşursa kötü olacaktı. Tam filmlik olurdu. Yanımızdan kendimizi savunabilmek için bir şey yoktu. Bıçak bile taşımıyorduk cebimizde. Babam o an elini geçen bir şeyi çocuğa atacak olsa bankanın camları kırılırdı. O sırada bankanın alarmı çalar, polis arabaları ve motosikletler görevlileri üzerimize gelirdi. O zaman da kaçmamız gerekirdi. Babamın ayaklarında ayakkabıları olmadığı için çok hızlı koşamazdı ve bana "Hadi kızım sen kaç, ben bunları oyalarım" derdi. Sonra buyurun eğlenceye. Bir an önce şu tehlikeli kavga etme düşüncesini babamın aklından çıkarmalıyım. Elini tutup çekiştirdim. Hadi baba gidelim. Kartı makineden geri almayı unuttuğumuzu söyledi sadece. Sonra kartı görebileceği şekilde havaya doğru kaldırdım. Sesi hırıltılı geliyordu. An be an hali kötüye gidiyordu. Elini çocuğa doğru kaldırıp bağırmaya başladı. Sen pisliğin tekisin. Kızımla dalga geçmeye utanmıyor musun? Önüne geçip duvara gibi dikildim ve yavaşça seslendim. Parolamızı unutma. Mercimekli pilav doğum günü bugün benim doğum günüm. Unuttun mu? Mercimekli pilav. Ters ters baktı ve derin bir nefes aldı. Sonra ateşi düştü. Sakinleşti. Dudakları kıpırdadı ve bir ya sabır çekti. Kadınları kaldırıma oturup başını ellerinin arasına aldı. Göz ucuyla bakınca arkamda bir takım gölgeler fark ettim. Başımı geriye doğru çevirdim. Birkaç tane karga çöplerini üzerine tünemiş, ara sıra gagalarıyla çöpü karıştırıp duruyordu. Gak gak sesleri babamı güldürmeye yetmişti. Sanki karga değil de kanarya görmüş ve kendisiyle konuşuyorlarmış gibi onlara seslendi. Efendim, efendim, efendim. Motosikletlerin üzerinde ona sımsıkı sarılmıştı. Rüzgar teninin sandviç ekmeği kokusunu burnuma getiriyordu devamlı. Halimden epeyce hoşnuttum. Evet kızım, şimdi söyle bakalım nereye gidelim? Öyle bir yere gidelim istiyorum ki bizimle kimsenin bir işi olmasını ve kimsenin gözüne batmayalım. Gideceğimiz yerde ne banka ne polis olsun. Bize pis pis bakıp sırıtan ve dilenci falan olduğumuzu sanan tipler de olmasın. Willy ve Lucky Cehennemden Kaçış romanında paralarını Kanarya Adaları'nda helikopterle taşımayı hayal ediyorlardı. Kanarya Adaları'na gidelim. Olur, baş üstüne ben senin için hem Kanarya hem de ada olsam olmaz mı? Ne istersen olur mu?
Ne istersen olurum. Bu arada çok uzak ama orası yeterli yakıtımız var mı motorda? O kadar ahmak mıyız benzinimiz olmasın? Yani yoksa da doldururuz. Boğazında aşağıya benzini döker. Sonra da nereye istersek oraya süreriz motoru. Ama boş ver şimdi. Devam et. Sür böyle hadi. Durmak kesinlikle yasak. Motorun üstünde böyle hiç durmadan gidelim. Motorun üstünde yemeğimizi yiyelim, suyumuzu içelim, yumurtalarımızı tokuşturalım. Ben sana meyve soyayım, sen bana türkü söyle. Ben senin için hikaye anlatayım, sen bana hastaneden bahset. Ben senin saçlarını keseyim, sen bana eski pişmanlıklarından anlat. Güldü yine. Hepsini motosikletin üstünde mi yapacağız? Evet, hepsini motosikletin üstünde yapacağız. Yine güldü uzun uzun ama bu sefer birden durdu. Aklına bir şey gelmişti. Ama ya sıkışırsak, tuvaletimiz gelirse? Bunu düşünmemiştim doğrusu. Doğru ya, araba ve motosikletlerin için özel tuvaletler yapsalar da insanlar giderken işlerini oraya yapsalar ne güzel olurdu aslında. O zaman kim ister ki yurt dışında gitmeyi? O zaman kim ister ki yurt dışına gitmeyi? Kanarya Adaları'na gidiyoruz işte. Demin beni oraya götüreceğini söylemiştin. Önce dünyayı şöyle bir motorumuzun üstünde turlayalım. Sonra Kanarya Adaları'nda da adalarına gider götüreceği gideriz. Götüreceğini söylemiştin. Demin, unutma. Öyle keyifli güldü ki rüzgar tükürdüğünü yüzüme kadar getirdi. Ben senin için Kanarya'da olurum, adada olurum. Daha yeni çıktım hastaneden. Ama tekrar oraya dönmem lazım. Sadece bir gün için izin aldım. O da senin doğum günün için. Eski pişmanlıkları telafi etmek için. Hem ben aklımı mı kaybettim ki motorun üstünde deli divane dolanayım? Bu sözleri şaşırttı beni. Bir an aslında deli olan benmişim de bundan haberim yokmuş gibi hissettim. Bugünümüzün senin için çok güzel geçmesini istiyordum. Büyüdüğün zaman beni sadece iyilik ve hoşnutlukla hatırlamanı çok istiyorum. Babam ne iyi bir adamdı. Onunla ne kadar güzel hatıralarım oldu demeni bilsen ne kadar çok isterim. Hanımefendi, ister misin şimdi seni öğle yemeğine çok güzel bir mekana götüreyim? Harika olurdu aslında. Çok iyi düşündün baba. Hadi Ekber Kesif kebapçısına gidelim. Yok be deli kız. Ekber Kesif dediğin fakir fukaranın mekanı. Sefiller takılıyor oraya. Senin süper bir yere götüreyim istiyorum. Nerede? Yerine sıkıca tutun. Oraya vardığımızda kendin anlayacaksın zaten geldiğimizi. Şımarık şımarık ısrar ettim. Nereden, nerede, nerede?
Nerede? Söylesene baba, merak ettim. Çerhan restoran. Çerhan kim? Kim ki? Çerhan kimse değil, restoranın adı. Döner restoran. Ama dikkat et, aklının başından gitmesin. Gerçekten mi diyorsun? Hani şu içine yemek yerken bir yanda yavaş yavaş dönmekte olan restoranlardan mı? Bak sen, nereden biliyorsun sen öyle yerleri kız? Motorun üstünde sevinçten ayağa kalktım ve yukarı aşağıya hafifçe zıplamaya başladım. Seviyorum, seviyorum, çok seviyorum. Nasıldı o şarkının sözleri? Dön ki döneyim, dön de döneyim. Yavaş ol, düşeceğiz şimdi. Ama yemekten önce bir yere uğramamız lazım. Ne oldu, sıkıştın mı? Lavaboya mı gidelim? Yok be baba, ne lavabosu? Bu şu kıyafetlerle restorana mı gidilir? Anladım. Önce şık mık olmamız lazım tabii. Gidip güzel elbiseler, ayakkabılar alalım üstümüze. E yani böyle gidersek içeriye almazlar bizi. Niye almasınlar kızım? Gerçi doğru söylüyorsun. Bu şekilde gidersek tımarhaneden kaçtığımızı filan sanarlar. Önce gidip üstümüze bir şeyler alalım o zaman. O zaman. Zibam da şöyle iyice şık olsun. Her ne kadar ben gerçekten tımarhaneden kaçtıysam da sen kaçmadın ya. Bana sadece ayakkabı yeter ama kızımı şöyle tepeden tırnağa giydirmek lazım. Ne de olsa bugün doğum günü. Mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. Mızıkamı çantadan çıkarıp babama eşlik ettim. Her ne kadar besteyi tam tutturamasam da ben çalarken babam da daha keyifli söylemeye başladı. Sonunda mızıkayı bakarak sordu. Bunu hala kullanıyor musun? Senden bana kalan en güzel yadigardı bu baba. Her gece yastığımın altında saklarım mızıkamı. Bir tanem benim. Sana aslında hep piyano almak isterdim ama kısmetim bu mızıkaymış. Sen ondan hesap et artık. Ya mızıka almayı planlasam gerçekte ne alabilirdin acaba? Birlikte gülmeye başladık. Koluna da daha sıkı yaklaşıp iyice sıktım ve elimle kemikleri değiyordu. Ne yapıyorsun deli kız? Biraz irkilir gibi oldum. Ne oldu baba? Ne oldu bana mı dedin? Gülüşünü ne kadar da özlemişim. Yok kızım, şu ders sersem şoförle diyordum. Baksana nasıl deli bir önüme kırıyor direksiyonu. Bunlara şoförlüğü iyice öğretmek lazım. Öyle işte. Sonra sağa sola doğru sinyal verdi ve demiryolu köprüsünün üstünde ve yaya yoluna doğru döndü ve ayakkabıcının önünde durduk. O motosikletim kaldırımın üstünde park edip kontağı kapattım. Karşıda ufak bir büfe vardı. Büfenin önündeki gazete ve dergileri şöyle bir göz attı. Ben de o tarafa doğru baktım. Gazete manşetleri hızlıca okumaya başladım. Param olduğunda bazen dergi aldığım o da olurdu büfeden. Gri güneş gözlüklü kadın da büfenin orada durmuş dikkatle bize bakıyordu.
Gözlükleri yüzünün yarısını kapatıyordu neredeyse. Bizim de kendisini fark ettiğimizi görünce yolunu değiştirip caddeye doğru yöneldi. İçimden babamın bir an önce ayağına bir ayakkabı alması ve insanların şu garipseyen bakışlarından kurtulmamız için dua ediyordum. Girelim mi artık içeri baba? Ne kadar çok gazete varmış yahu. Şunlardan birkaç tanesini alıp Mirza'ya götürsem ne iyi olur. Koldan tutup mağazaya doğru hafifçe çektim. Bir yandan da dükkanlardan önündeki çatıcılar gibi sesleniyordum. Ayakkabılarım var. Gel abi gel gel. Güzel ayakkabılarım var. Babam gözleri motosiklette takıldı ve durdu. Aklına her ne geldiyse birden sordu. Yanında sakız var mı? Vermiştim ya sana biraz önce. Onu yuttum. Yuttun mu? Demin çiğnemek istiyordum. Yuttum. Sakız çiğnemeyeli çok zaman oldu. Var mı yanında? Kendim için istemiyorum. Peki kimin için istiyorsun? Halam için mi? Elini ağzına doğru götürdü. Çabuk ol, şişir şişir, hemen şişir. Sakız ağzında şişirdi. Sakız parmaklarının arasında alıp düzeltti. Sonra motorun yanında oturdu ve benzin deposunun altında sızıntısı olduğu yere sakızı yapıştırdı. Böylece şuradaki deliği iyice tıkamış olduk. Babama bakıyordum. Mucitlere benziyordu. Ne bakıyorsun? Üzerindeki elbiselerle tımarhaneden kaçmış bilim adamlarına benziyor öyle değil mi? Yok, hoşuma gitti de ondan bakıyordum. Sakızı şimdi ne için kullandım? Biraz önce bankamatiğin orada işime yaradı. Şimdi burada orada kamerayı kapatmak için kullandım. Geçenlerde bir gazetede okumuştum. Bu tür bankamatik cihazlarında kamera falan oluyor. Gazete mi? Orada gazete okuyabiliyor musun? Temizlik yaparken camları temizlemede kullanıyorum. İşte ama kalan gazeteleri de aşırıp odama götürürüm ve birlikte kaldığım gazeteci bir arkadaşım var. Ona haberleri okurum. Böyle spikerler gibi yüksek sesle okurum orada. Dünya yıkılsa insanların haberi olmayacak yoksa. Siz orada gazeteciniz de mi var? Hem gazetecimiz hem doktorumuz hem profesörümüz hem mühendisimiz var. Mühendisimiz gerçi pek mühendise benzemiyor ama neyse. Anlayacağın her meslekten bir arkadaşımız var orada. Sanma ki hep bir biçare zavallı insanlar gelip kalıyorlar hastanede. Sonra motorun yanında gidip kızgınlıkla söylendi. Yani illahi Şekip Bey, Allah seni ne etmesin, şu motoru haline bak. Şekip Bey, tanımıyor musun o adamı? Bütün gün oturan bir adam. Bütün gün öylece oturur. Yumruk ve çiftliklerle koca bir öküz yere serebilir. Bir keresinde benim akıl şu ve şuur olarak ineğe benzediğimi söyleyip kendince hakaret etmeye çalışmıştı. Ona dedim ki inekler her şeyden çok anlarlar. Hatta senin gibi pis bir fareden daha iyidir. Anlayışla Bu insanların hepsi bir yerde gider gelir ama kullandıkları motosikletleri bu halde mi olmalı yani? Öyle, o böyle söyleyince çok hoşuma gitti. Şu ki Şekip denen adamdan sabah bana yaptığı terbiyesizliğin intikamını almış gibi sevindim. Onun motorunu mu aşırdın? Yani benim çaldığımı mı düşünüyorsun? Bu tür çalma işlemlerinden hiç hoşlanmam. Allah şahit ol, ödünç aldım bunun. Ondan ödünç aldım bunu ondan. Hafifçe çimdikleyip ekledim. Sen ödünç istedin, o da verdi öyle mi? Niye vermesin? O kadar düşüncesiz bir adam mı yani? Dostlar böyle günler içindir işte. Ne Ayşe Hanım'ın kartı bizim de motosiklet, bir şey söylemedim. Başımın öne eğdim. Bugün ikimiz de hiçbir şeyin keyfimi kaçırmasını istemiyorduk. Takma kafana. Aklına gelen şey gelmesin. Ödünç aldım bunları. Başımı söylediklerini onaylar gibi salladım. Ödünç aldım kızım, inanmıyor musun bana? İnan ki doğru söylüyorum güzelim. Keşke ağlamasaydım ama birden gözlerinden yaşlar boşalmaya başladı. Kendisine inanmadığımı düşünüp ağlıyordu. Ben de inandım o böyle ağlayınca. Tamam baba, daha sonra kendisini iade edeceksin biliyorum. Şimdi ayakkabıcıya girelim artık. Hem sana hem de bana bir ayakkabı alalım. İstersen ayakkabı yerine bana şöyle güzel bir çizme alalım. Yani şu yükseklik topuklu olanlardan bugüne kadar hiç böyle bir çizmem olmadı. Şu kılıktan bir an önce çıkalım artık hadi. Alacağız işte kızım, niye almayalım? Böyle böyle mağazaya girdik. Tezgahtara ilk sorusu kartla ödeme yapılıp yapılmadığını oldu. Yani elbette yapılabiliyordu. Arkadaşlar bu bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar o arkadaşımız gibi adı aklıma gelmiyor şu an. Artık böyle sonlara yaklaşınca öyle gelmedi aklıma, kusura bakmasın. İstediğiniz bir kitap varsa yazın. Kitaplarımı alacağım zaman alabilirim sizinkini de. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz, cansınız. Görüşmek üzere. Bay bay dostlar.